Bali'ye nasıl taşındık bölüm dört ve işte en zor aşama. Latife, yani kedimizi nasıl getirdik? Son bir buçuk ayımız kalmıştı. Yüzlerce iş vardı ve Latife için henüz süreci başlatamamıştık bile. Konsolosluk, gümrük ve havayolu firmaları ile onlarca telefon konuşması yaptık ve herkesin ortak görüşü bunun imkansız olduğuydu. Çünkü Bali'ye havayoluyla evcil hayvan girişi yasaktı. Ancak pes etmedik. Onu da bizimle götürmeye kararlıydık ve bunun bir yolunu da bulduk. Uçuş öncesi son kırk sekiz saat tam bir sinir harbiydi. Her şeyin doğru sırayla yapılması gerekiyordu çünkü tek bir evrak eksik olsa Latife uçağa alınmayacaktı ya da daha kötüsü Endonezya'da deport yiyecekti. Uçakta kucağımdaki taşıma kutusunun ölçüsü bile doğru olmalıydı. Bali'ye doğrudan evcil hayvan girişi yasak olduğundan önce Jakarta'ya uçtuk. Oradan karantina süreci ve karayolu transfer edilmesini organize eden bir firma bulduk. Onu havaalanında karantinaya teslim ettiğim an ağlamaklıydım. Üç günün ardından onu tekrar kucağıma aldığım an ise günlerce süren stres, belgeler, veteriner raporları, uykusuz geceler bir anda yok oldu. Artık tamamız dedim içimden. Bir sonraki bölümde ise hayatımızı nasıl beş bavula sığdırabildiğimizi anlatacağım.